Selamlar dostlarım. Bugün değişik bir oyunda karşınızdayım. Oyun gerçekten bir saçmamsı bir değişikliği var. Oyuncakların savaşı olarak nitelendirebilirim. Çok fazla anlatmak istemiyorum. Oyunda zaten görüşeceğiz. Bir el maç attım ve bunlar içerisinde bütün karakterlerin neredeyse o maçta bulunan karakterlerden çoğunu denedim ve size gösterdim. O zaman maça geçelim. Sonunda düzgün bir maça geldik. Bak bak bak, benim sayemde be. Ben yaptım be. Ben. Ben olmasam lan vurma. Ben olmasam gol olacak. Evet, şuradan şu örümceği almak istiyorum. Ve <laughs> sanırım oyunda düşme varmış. Düşüyormuşuz. Evet. Bana ne verebilirsin? Ben yine örümceği almak istiyorum. Hadi lan. Hadi lan girmedi. Lan çıkamıyorum. Lan çıkamıyorum. Nasıl çıkıyoruz? Ama oğlum saçmalık çıkmadı ki. Ya oyunun gerçekten bende mi sıkıntı var, oyunda mı sıkıntı var anlamıyorum. Çıkmıyor bazen. Lan bu ne? Ha, ben yanlış karakter. Bu saçma bir haritaymış bu ya. Çıkmıyor ki yukarıya. Ne lan? Ha, gol attık. O ne lan? Ha, bizim adam. Yani. Yani ben karakter alabilir miyim artık? Lütfen. Ne olur. Karakter. Bunlar da sizi fırlatıyor. Ha, karakter. En sevdiğim karakter. Koşarsa sevinirim. Ha, öldürmüşüm seni. Evet. Hadi. Lan. Lan. Oğlum top takıldı. Top takılmasaydı iyiydi.
Bak, arada tekliyor. He, ben sürekli şöyle bir şey yapıyorum. Bu arada karakterin özelliklerini bilmek zorundasınız yani oynamak için. Yoksa saçma lan çıktı. Evet. Hı. Aa, ayı. Ayı ayı ayı. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi. Hadi girmedi. Oğlum. Lan ben alsam atıyordum ya. Ben alsam atıyordum. Bıraksan atıyordum ben onu. Ben bitmiş. Ben alsam atıyordum onu daha erkenden. Hayır lan, alamadım. Ayı en güzel, en sevdiğim karakter ya. Lan düştüm yine. Ayı en güzel, en azından alan etkili vuruyor. Gerçi çoğu alan etkili vuruyor. Ayıyı daha çok seviyorum. Ha, ayı. Bir de zıplaması çok komik. Dunk dunk. Dunk dunk. Dunk dunk. Dunk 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 dunk. Dunk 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 dunk. Hadi görüşürüz. Ayı gelebilir mi artık? Hadi. Oğlum maç bitti lan. Lan. Kim vurdu oğlum bana? Bizim adamlardan birisi vurdu. Yok, düşman takımı. Şunu merak ettim. Bu ne yapıyor? Oha! <laughs> Oha! Bomba orada mı? Bomba atıyor bildiğin. He. Dönüştürüyor. Güzel. Hoşuma gitti. Hadi lan, vuramadım. Dediğim gibi o karakterleri bilmeniz gerekiyor oyunu oynayabilmek için. Ayı Yogi. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Hadi bakalım. İkinizi de öldürürüm oğlum. Top nerede? Top orada. Seni havada vururum lan. Seni havada vururum lan. Ben aradaki...
Oğlum topu getirin bana. Oğlum vurmadan bu şey yaptı oyun ilkti. Anası. Tövbe. Lan. Lan topu alamadım. Topu alamadım. Hadi lan. Oha. Oha. Nereye gitti lan top? Gol be. <laughs> Sonunda gol attım. Bu arada anladım. Q'ya basar özellik kullanarak şey yaparsanız golü bana attım değil mi? Evet. Özellik kullanarak basarsanız şey olmuyor. Etki etmiyor. Bununki de böyle bir şey. Lan lan çok garip bir yere. Oraya nasıl sığdı oğlum? Mantıksız, oraya sığmaması lazım. Benim hiç düşememem <laughs> lazım normalde. Aslında adama vurdum da. Öldürdüm de. Ne oldu lan? Direkt. Ben bir golümü attım, ben ona bakarım. Top nereye gitti lan? Hain. O neden beyaz giymiş? Skin almış. Son 8 saniye. Top nerede? Ben ona bakacağım. Top nerede lan? Aa, karşıda. Attım. Ha, atmışlar zaten. Sanırım. Ne oldu lan? Ne oldu? Ve kazandık. Sonunda. Bir gol attım be. Evet, maçımız bitti. Size bir tane maç gösterdim. Aslında bir 5-6 tane gösterecektim. Size bir tanıtım ilk bakış videosu çekecektim ama bu tamamen sıkıcı ve saçma olacağını sonradan karar verdim. Oynanışı, çünkü ben bir saatlik video çıkardım ve onun sadece 8 dakikası bir maçtı. Yani tanıtımı siz düşünün. Onun karakterleri, özellikleri falan her şeyi tanıtmıştım. Bu ortalama bir yarım saatlik bir video çıkarıyordu. Bu çok sıkıcı ve saçma olacağını son anda karar verdim ve bir maçlık bir ortalama bütün karakterleri neredeyse gördüğümüz ve güzel olan bir maçı göstermek istedim size. İnşallah bunu sevmişsinizdir. Eğer sevmişseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı düşünebilirsiniz. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.